Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Bu açılımımda her gece yer verdiğimiz gibi bu gece de aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor açılımı yapmak için sizlerleyim. Kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenizi uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum can dostum. Evet, harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilsiniz. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, ilk harfim Trabzon'un T'si. İkinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Üçüncü harfim Jale'nin J'si. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. Beşinci harfim bir Edirne'nin E'si daha. Altıncı harfim Yozgat'ın Y'si. Yedinci harfim S ya da Ş harfi. Sekizinci harfim Manisa'nın M'si ve son harfim Lüleburgaz'ın L'siydi can dostum. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alabilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki bir de sizlerle romantik aşk destemizden alalım. Bugünün aşk mesajı size ne diyormuş? Evet, diyor ki evlilik. Evlilik içeren durumla karşı karşıyasın dedi. Evlilik içeren durumlar var hayatında dedi. Peki o zaman kendinde ve yapabileceklerinde keşfetmen gereken bu geceki farkındalık cümleni alalım bir de. Yapmaya giden yol olmaktan geçiyor. Ne yapmak istiyorsan önce onu ol dedi. Yapmaya giden yol olmaktan geçiyor. Ne yapmak istiyorsan önce onu ol dedi. Peki bir de sizlerle aklınızdaki kişiden size birkaç cümle almak istiyorum.
Bakalım. Karşınızda olsa ya da şu anda sizi arıyor olsa size ne söylemek istermiş? Seni çok özlüyorum. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Arkadaş olarak iyi biriyim. İlişki ve aşk konusunda aynı performansı gösteremiyorum ve senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum dedi. Evet. Bunlar da aklındaki kişinin sana söylemek istediği mesajlarıydı. Peki, ben o halde aklınızdaki kişiye sormak istiyorum. Bugün nasıl geçmiş? Gün sonunda onda hangi enerjiler kalmış? Neler yapmış? Şöyle bir detaylandıralım. Şimdi ilk önce burçlara değinecek olursak can dostum, burada hava ve su burcu çok fazla ağırlıklı olarak çıktı, bilginiz olsun. Olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Sadece ben gördüğümü söylüyorum. Burada burçlardan bahsedecek olursak bu burçlar ağırlıklı. Şimdi aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bugün bazı konularda bağımsızlığını, tecrübeliğini ve gerçekçi yanını, zekasını kullanarak da devreye koymaya çalışmış gibi. Tarafsız karar veriyorum. İşime yaramayan her şeyden kurtuluyorum. Bir şeylere artık kendime dert etmiyor. Bir durumdaki espriyi bile görmeye başlıyorum dediği bir süreci var. Kişi artık kararlarını kendi başına almaya çalıştı ve tarafsız olduğunu söylüyor. Sezgilerime güveniyorum. Merhametliyim, empati sahibiyim, sabırlıyım, sevecen bir yapıdayım ve ilişkilerime, iş olsun, gönül olsun, aile olsun, arkadaş olsun hiç fark etmiyor. Her türlü ilişkilerimi yeni bir seviyeye taşıma kararı aldım. Artık kendime ve başkalarına özen göstermeye çalışıyor. Tarafsız karar veriyor. Tecrübeli ve zeki yanımı gerçeklerle birleştirerek kullanıyorum dediği bir süreci var. Bugün hep en kötüsünü bekliyordum. Kendi kendimi dolduruşa getiriyordum. Buna dair uzun zamandır Uykusuz geceler geçiriyordum. Çünkü hep olumsuz odaklıydım. Hep olumsuz düşünüyordum. Bir şeylerin olumsuza döneceğini hep düşünüyordum. Ama artık dileklerim gerçekleşiyor. Endişelerim yok oluyor. Arzu ettiğim ne varsa sanki teker teker önüme altın tepsiyle sunuluyor ve ben çok mutluyum. Hayat sevgisini fark ettim. Hayat sevgisini hissediyorum. Mutluyum. Hayatımdan, içinde bulunduğum durumdan, süreçten, konumumdan, kendi kendimi niye evham etmişim, kendi kendimi niye sıkıntıya düşürmüşüm. Bu konuda hatta kendime bile kızdığım bir süreçte ilerliyorum. Dileklerim artık gerçekleşmeye başladı dediği bir gündemi de var. Bugün sanki zorlu bir başlangıç olsa da bazı durumdaki gerçekleri gördüğü için parlak yeni fikirler ve ilham kaynağı geldiğini, keskin kararlar alabildiğini, aldığı kararların ilham verici olduğunu, zorlu bir başlangıç kabul ediyorum. Benim için kolay olmayacak. Süreç zor, başlangıç zor, o süreci atlatma dönemim zor. Bir şeyleri hayatımda yeniden inşa etmem gerekiyor. Yeni başlangıçlara adım atmam gerekiyor. Benim için zor ama imkansız değil. Şu anda zorlu bir başlangıçla sosyal bir etkinlik daveti içerisine girmiş olabilir. Böyle yeni başlangıcını çevresiyle, eşiyle, dostuyla bugün veya bu gece kutluyor olabilir. Kişi duygularını dengelemeye ihtiyaç duydu ve mutlu olduğu bir günden geçtiğini söylüyor. Şimdi kişinin aslında bugün duyguları da ağır basmış. Bu aşkı yeniden canlandırmak istiyorum. Yeni bir yuva, yeni bir ilişki içerisinde tekrar olmak istiyorum. Çünkü ruhsal büyüme ve artan sezgilerimi hissediyorum. Ve ben artık güçlü bir bireyim. Sert yargılardan kaçınıyorum. Artık bende affedicilik ve şefkat var. Güçlü bir yapı var, güçlü birey var ve ne istediğimi bilen bir yapıdayım. Bugün hayallerimin peşinde koşmak için hayallerimi takip ettiğimde inançta bir sıçrama yapmam gerektiğini fark ettim. Sıfırdan başlamalıyım. İnancımda ciddi adımlar, ciddi eylemler içerisine girmeliyim. Bu sayede beklenmedik fırsatların da ayağıma geleceğini düşünüyorum diyor. Ve kişi mutlu son. Güneş kartıyla mutlu sonucun geldiğini, kendine güvendiğini, başarıya yol açtığını, yeni parlak fikirlerin, yeni adımların, yeni iş güçlerin, yeni oluşumların onu hayatında başarıya giden yolda ciddi adımlar atmasına vesile olduğunu savunuyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü gündemi böyleymiş.
O halde ben bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi bu gece kendinle baş başa kaldığında, kendinle yalnız kaldığında, el ayak çekildiğinde hangi duygu ve düşüncelere teslim olmuş size dair? Sabır, şakacılık, yeni vizyon, ahlak, olgunluk, hiçlik, macera, biz dünyayız, yaratıcı, an ve an, yolculuk ve gene bir yaratıcılık kartı daha. Bakalım. Bu gece hangi duygu ve düşünceler içerisinde ilerliyor? Kılıç açısı, yıldız, değnek altılısı, değnek kraliçesi, kılıç onlusu ve kupa dokuzlusu. Şimdi can dostum, bugünkü duygu ve düşüncelerine baktığımız zaman bu gece neler düşünüyor? İlk önce şu var. Kendi pek bir maceracıymış anlaşılan. Yani işte böyle ciddi bir şeyleri yürütememiş olabilir, ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımamış olabilir. Yeni maceralara çok meraklı olabilir. Veya sizinle en başta ilişkiye başlarken, ilişki içerisindeyken hani ciddi bir ilişki yaşamaktan ziyade size anlık bir macera olarak düşünmüş olabilir. Yani hani sizinle ilişki böyle evlilik için veya ciddi bir dönem, ciddi bir ilişki düşünüyorum dediği dönemde değil de daha çok sizinle tanıştığında böyle lay lay lom takıldığı, nasıl diyeyim işte hani aşk olsun da sevgililik olsun da manita yapayım da mantığını ilerlediği bir dönemde tanışmış olabilirsiniz. Böyle bir birliktelik isterken karşısına çıkmış olabilirsiniz. Açıkçası hani macera aradı. Maceradan maceraya belki koştuğum bir dönemde benim karşıma çıktın. Ama her daim sabırlıydın. Her daim olgundun. Her daim süreci sakinlikle ve sabırla yönetmesini bilen bir kişiydin. Ben de düşünüyorum ki artık bu konularla ilgili benim de keskin ve radikal kararlar almam lazım.
Artık bu maceracı yanım olsun. Bir şeyleri böyle vurdum duymazlığım olsun. Saldığım konular olsun. Bunlarla ilgili hayatıma dair keskin ve radikal kararlar almam gerektiğini, bir şeyleri kökünden kesmem gerektiğini fark ettim dediği bir düşünce içerisinde. Kişinin bir diğer düşüncesi aslında hem sizi güzel buluyor, hem çekici buluyor, hem de onun hayatına bir alanda değil, birçok alanda iyi geldiğinizi, birçok alanda ona bir fırsat, ona bir şans, onun hayatında güzel bir döngü yarattığınızı ama kendisinin hep bir şakacı olduğunu, işi dedik ya, ilişkiyi, birlikteliği pek ciddiye almadığını, aslında sizinle kendine bir dünya kurduğunu, biz bir dünyayız, biz ikimiz el ele verdikten sonra her şeyi çözebiliriz şimdi diyorum ama o zamanlar ciddiye almadım. O zamanlar bir şeyleri şakacılıkla, şakayla, geçiştirmeyle dile getirdim. Veya nasıl denir, işte bir tutum ve bir tavır içerisinde bulundum. Ama artık anladım ki bunu yapmamalıymışım. Bir şeyleri ciddiye almayışım, bir şeyleri başımdan sağışım, bir şeylerle ilgili her sorumluluğu yerine getirmeyişim beni birçok alanda zorluğa soktu dediği bir düşünce var. Artık düşüncelerinde kesinlikle içinde yatan yaratıcı yanı, içinde yatan cevheri ve ışığı devreye çıkartmak, yeni bir yön, yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı, yeni bir ben yaratmak ve bu beni yeni benden zaferle çıkmak, vay be demeni sağlamak ve birçok alanda güzel tekliflerle, güzel adımlarla, belki benden hiç beklemediğim bir şekilde hatta eylemsellikle ve niyetle karşına gelmek istiyorum. Artık zafer odaklıyım, artık içimdeki yaratıcı ışığı devreye çıkartma odaklıyım ve yeni bir vizyon arayışındayım dediği düşünce var. Şimdi kişi ahlak dışı kurallar işlemiş olabilir. Siz varken farklı birine hayatına dahil olmuş olabilir. Veya kendisi evliyken sizinle görüşmüş, sizinle konuşmuş olabilir. Burada toplum normları tarafından normal kabul edilmeyecek ilişki biçimlerinde bulunmuş. Sizle evliydi, başkasına gitti. Örnek veriyorum, sizle sevgiliydi, başkasının hayatını aldı. Kendi evliydi, sizinle görüşmeye başladı. Böyle toplum tarafından normal karşılanmayan, ahlak dışı diyelim. Çünkü bariz bir ahlak kartımız var burada. Ahlak dışı tavırlar ve tutumlar içerisinde bulunarak sırf anı değerlendirmek, sırf o anı kurtarmak veya sırf canı o an o şeyi yapmak istiyor, onu yapmak istiyor diye bu yanlışlara düştüğünü, bu hatalara düştüğünü, an ve an Kendi zevkine, kendi beklentilerine, kendi isteklerine doğru ilerlediğini ve en büyük hatayı burada yanlış yaptığını söyledi. Kendini de ahlaksızlıkla suçladığını, kendisinin de yaptığı tavrın, içinde bulunduğu durumun, düştüğü yanlışların bilincinde olduğunu söylüyor. Ama her tecrübe, her yaşanan daha doğrusu, acısıyla tatlısıyla insanda bir tecrübe bırakır. Bende de tecrübe bıraktı. Evet, benim tecrübem ya da bende bıraktığı tecrübe zordu. Ben de ciddi yaralar almama, ciddi yakınlara yaşamama, belki ciddi kayıplar vermeme vesile oldu. Yani evet, hani tecrübeydi ama yaşadım hataymış deyip sıyrılamadım. Çok acılar çektim, çok yıprandım, çok şey kaybettim. Ama olgunlaştım. Artık olgun bir bireyim. Artık gerçekten düştüğüm yerden kalkmasını biliyor. Sorumlulukları, üzerime düşenleri, yaptıklarımı, yapabileceklerimi el avuca alabiliyorum. O sorumluluğu yerine getirebiliyorum ve artık olgun bir birey olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Düştüm, iyi ki de düştüm, olgunlaştım dediği bir süreci var. Bu zamana kadar bu yüzden gittiğim yol sürekli sislerle ve puslarla kaplıydı. Evet, biliyordum o sislerin arkasında güneşli günler var. O sislerin arkasında rahat var, refahlık var, huzur var, saadet var. Ama o yolu nasıl aydınlatacağımı bilemiyordum. Şimdi olgunum. Şimdi evet düştüm ama düştüğüm yerden kalkıyorum ve sorumluluklarımı, yapabileceklerimi biliyorum dediği bir düşünce var. Artık içindeki yaratıcılığı devreye çıkartmak istediğini, kendisinin de çünkü uzun zamandır bir karanlık ve bir hiçlik içerisinde olduğunu, hiçbir şeyim yok, hayatın hiçbir anlamı kalmadı, hiçbir değerim kalmadı, hiçbir şey beni mutlu etmiyor, büyük bir karanlıktayım, büyük bir boşluktayım, ne yaşamaktan zevk alıyorum, ne süreçten keyif alıyorum, ne akşam olmuş, sabah olmuş hiçbir şey değişiyor. Artık bir an önce hayallerimi ve dileklerimi devreye koymalıyım ve bir an önce de içimde yatan yaratıcılığı, hayatımı güzelleştirme yeteneğine sahip olduğumu düşünüyorum. Bu yaratıcı yanımı da bir an önce devreye çıkartmam gerektiğine inanıyorum dediği bir duygu ve düşünce içerisinden bu gece ilerliyor diyebilirim can dostum. Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki duygu ve düşünceleri de bu yöndeymiş. Peki. Sizlerle bir de aşk mesajı alalım. Bakalım bu gecenin aşk mesajı sizlere ne söyler?
Der ki gerçek aşk ve diyor ki bugün 18.000 tane Ya Vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerji yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek dedi can dostum. Evet, bugünkü aşk mesajında buydu. Bir sonraki açılımımız nasipse yarın sabah 09.00'da sizlerle birlikte olacak. O halde aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden bireysel tarot danışmanlığı veya çalışmalar almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.